Merhaba.
Merhaba.
Ee, sizce genç ne der?
Ee, bizce genç ne der? Gençler katılım istiyor ve bunu söylüyorlar. En azından ben genç olarak e, katılım hakkımın peşindeyim. Ve e, bu festivalde birçok örgütün katılımıyla gerçekleştirdi. Gençlerin talebiyle oldu. Kendi yarattığımız talebin e, hayata geçmesi ve şu an burada olmak bizi çok mutlu ediyor GoFor olarak. E, bu Avrupa Gençlik Başkenti sürecinin aslında e, bizi getirdiği yer. Ondan iyi ki Avrupa Gençlik Başkenti süresinin içerisindeyiz. İyi ki de bunu e, katılım bağlamında tartışabiliyoruz, hem de eğlenerek diye böyle.
Oh, harika. O zaman festival nasıl gidiyor diyeyim?
E, festival çok iyi gidiyor. E, çünkü bir yanda insanlar insan haklarını konuşurken bir yerde voleybol oynuyorlar, bir yerde eğleniyorlar. O turu tamamlayıp tekrar dertlerini paylaşıyorlar. Bizim oluşturmaya çalıştığımız barış ortamı tam böyle bir şey. E, çok iyi simüle ettik bence bugün bunu.
Peki GoFor bize biraz anlatabilir misiniz?
Çok hızlı anlatırım. GoFor yetmişe yakın gençlik örgütünün oluşturduğu çatı bir platform. E, gençlik politikaları çalışıyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.